de dünya, bir inancın yüceliğinde sevdim seni, bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aç demişti yaşamın büyük ustaları, aç bile sevebilmek bir güzelliği ve dönüşebilmek o güzellik uğruna. İşte Yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin? Seni sevdiğim o kavga, sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bin kez kırdılar kök pedallarımızı, bin kez budadılar. İşte yine sevinçteyiz, yine çiçekte. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler. İşte yine doğumlardayız, yine sevinçte. Bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk dihirlerden beri suyun ayakları olmuştu ayaklarımız. Ellerimiz taçın toprağın elleri. Yağmurlara susamış sabahlarda çoğalırdık. Sabahlarda dikilirdik uçlarımıza. Türküler söylerdik. Aynı sesten, aynı yürekten, aynı telden. Dağlara biz vermiştik borluğunu Henüz böyle yağmalanmamışken Geçtiğimiz Ne gün batımı ölümlerin Üzüncüne ne tan atıcı Doğumları sevincine Ey bireyinde ebeler Koşturan doğa birinde Mezarlar yaratan bu seslenişimiz Yalnızca sana Ölmesine Ölüyoruz ya sevmesine Seviyoruz ya seni Bitmedi sürüyor o kavga Ve sürecek Yeryüzü aşkın yüzü olunca... cehennemler ki birlikte karşı birlikte karşı birlikte